Merhaba değerli aktüel severler, videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünümüz yirmi üç Nisan Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satılacak olan ürünümüz kampçı baltası. Videomuza geçmeden önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ürünümüzü tanıyalım arkadaşlar. Ürünümüzün bir adet şu şekilde koruma kılıfı var. Ee, ürün boyutumuz otuz bir santime, şu bölüm on nokta iki santim. Ee, şu bölümde şişe açacağı mevcut arkadaşlar. Daha önceki gelen yıllardaki ürün e, kabze bölümü bu şekilde plastik değildi. Parakort ipiyle örülü bir üründü arkadaşlar. Hatta ben de almıştım aynı üründen. Halen kullanmaktayım. E, iki yılı geçti. E, gayet güzel, kullanışlı, küçük bir ürün arkadaşlar. E, kampa giden herkeste bulunması gereken bir ürün. Şu şekilde imdat çekicimiz de var arkadaşlar. Ee, ürün fiyatımızdan bahsedelim. Ürünümüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Ee, yirmi üç Nisan Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacak. Ee, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ee, gayet güzel, kullanışlı bir ürün. Ee, dediğim gibi ben de kullanıyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.